Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çiğdem.
Han Bey, sizi yeniden aramızda görmek çok güzel. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu arada taziye mesajlarımızı iletemedik maalesef görüşemediğimiz için.
Sertaç Bey, satıcı firma ile ilgili ön bilgi vermek ister misiniz? Vaktimizi daha değerli kullanmak adına.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Talimatınız doğrultusunda yaptığımız araştırmada aday firmanın gerçekten bir başarı sağladığını gördük. Ee, alıcılar memnun.
Güzel. Sonuç olarak?
Ben de sizin gibi bunun doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Fiyat performans bakımından da gayet iyiler.
Zaten gelmek üzereler.
Han Bey, misafirlerimiz geldi. Buyurun lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba Han Bey. Sonunda tanıştık. Vedat Karel.
Sonunda yüz yüze de tanışabildik.
Ee, farklı birini mi bekliyordunuz yoksa? Böyle sizin gibi genç birisini falan mı? Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Ee, ben öncelikle bizi aradığınız için firmamız adına çok büyük bir gurur yaşadığımı belirtmek istiyorum. Sizin gibi büyük bir firmayla çalışma imkanına sahip olmak bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten.
Çok incesiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Doğrusu bugün birçok firmanın hayaldir Derenoğlu firmasıyla isminin yan yana anılması. Açıkçası biz de çok şaşırdık yani. Uzun zamandır aynı cam üreticisiyle çalışıyorsunuz çünkü.
Doğru. Tatsız bir hadise yaşadık, yollarımızı ayırmamız gerekti.
Haddimi aşmayacaksam eğer nasıl bir sorun yaşadınız?
Ahlaksızlık ettiler. Onlara ait olmayan bir şeye el sürmeye kalktılar.
Çok üzüldüm. Ama kendi adıma da sevindim tabii ki. Hiç merak etmeyin. Biz de böyle bir olay yaşamayacağınıza emin olabilirsiniz. Sizi temin ederim.
Öyle mi?
Hiç şüpheniz olmasın.
Neyse, isterseniz başlayalım. Ee, Haluk Bey, dosyaları dağıtalım. Şartname üzerinden konuşalım isterseniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim Haluk.